Dgn Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e-devlet üzerinden askerlik durum belgesini nasıl alabilirsiniz onu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfası burada. Videolarımız konu konu ayrılmış şekildedir. Sizler de ana sayfamızı ziyaret edip videolarımıza göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Türkiye Gov.tr adresine giriyorsunuz. Ben bilgisayar üzerinden gösterdiğim için bilgisayar üzerinden gidiyoruz şu anda. Burada giriş bilgilerinizi bildiğinizi farz ederek TC kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi giriş yapıyorsunuz. Buraları geçiyoruz şimdi. Şifrenizle giriş yaptıktan sonra ana sayfada şu arama butonu olan yere askerlik durum yazabilirsiniz. Zaten burada çıkan Milli Savunma Bakanlığı'nın hizmetine tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan şunu tıklıyorsunuz. Yazısını okudum, anladım. Yani burayı okumanızda da fayda var tabii ki. Sonra sorgula diyorsunuz. Sorgula dedikten sonra burada askerlik durum belgeniz çıkıyor. Şimdi bilgilerim görünmemesi için aşağı inmiyorum. Burada bu sayfayı doğrudan yazdırmayınız diyor. Bunu dediği için sizler de buradan dosyayı bilgisayarınıza indireceksiniz arkadaşlar. Bilgisayarınıza inen dosyayı üstüne tıklayıp bilgilerinizi görebilir. Sonrasında da çıktı alabilirsiniz. İbraz etmek istediğiniz kuruma ya da bir yere verebilirsiniz bunu sizler de arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza beğeni ve yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.